Gel.
Fincanınızı kırmadan getirmeyi başardım.
Teşekkürler. Yani ben bunu istedim ama normalde öyle malı kıymetli bir tip değilimdir.
Anlıyorum, anlıyorum. Özel bir anısı var.
Yani çok sevdiğim bir dostumun hediyesi de öyle baktıkça güzel anıları canlanır. Kahve içerken bile daha keyifli oluyor.
Ben olsam vermezdim. Ya kırsaydım?
Ne yapalım canım, o zaman cana geleceğine mala gelmiş, iyi ki derdik. Ya bakmayın, ben de normalde kimseye vermem de siz hak ettiniz. Emir Bey, ya bu proje çok ama çok önemliydi ve siz gerçekten bizi kurtardınız resmen.
Hiçbir şey bu kadar bağlanmayın. Sonra kaybettiğinizde elinizde kalan koca bir yıkım oluyor sadece.
Günlük hayat dersimizi de aldığımıza göre.
O dersi ben dün aldım. Teşekkür ederim. Müsaadenizle.
Perihan Hanım, Perihan Hanım.
Evet, ne oldu, ne var?
Onur Sarp'ın arabasını alıp okuldan kaçmış.
Hay Allah'ım, bu çocuk beni delirtecek gerçekten.
Perihan Hanım, hemen Onur'u arayın. Arabayı park etsin, bir taksiye binip buraya gelsin.
Ben de Emir Bey'den duydum.
Tamam, ben bu konuyu halledeceğim.
Benim yanımda halledin lütfen. Yine kaza yapıp birinin daha canına mal olabilir. Arayın lütfen, bekliyorum.
Anneciğim şu an Elif'le beraberim. Ben seni daha sonra arayayım.
Onur, bu Elif mevzunu sonra seninle konuşacağız. Yalnız şimdi hemen acilen okula gelmen gerekiyor oğlum. Bak, okulun yeni sahibi burada. Gerçekten senin için hiç iyi olmayacak. Hadi benim güzel oğlum, ne olur kırma beni.
İyi tamam. Geliyorum.
Tamam.
Benim görevim buraya kadarmış demek ki.
Sen elini yüzünü yıka. Ben seni eve bırakayım.
Tamam, Onur geliyor. Yalnız benim gerçekten şimdi hemen çıkmam lazım. Ama siz merak etmeyin. Ben bu konuyu Onur'la gerektiğince konuşacağım. Şimdi izninizle.
Siz iyi misiniz?
İyi miyim?
Yani tepkinizde haklısınız ama yani işte ehliyetsiz araç kullanması, zaten öncesinde yaptığı kaza ama şunu bilin, Onur diğer çocuklardan biraz farklıdır.
Ne konuda?
Kaza sonrası yaşadığı travma. Yani atlatamadı bence. Öncesinde nasıldı bilmiyorum ama bu kadar öfkeli, kontrolsüz olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zaten geldiği zaman siz de konuşacaksınız, göreceksinizdir. Yani böyle tavırları biraz ukalaca, umursamazca gelebilir size. Öyle de değil. Yani bence kamuflajı. Hani üstünüze alınmayın diye söylüyorum şimdiden.
Ben idare ederim. Merak etmeyin siz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.